Oda turunu göstereceğim birazcık. E, yani teyzemin evine gideceğim için erkenden çekeceğim. Böyle kapı süsü var. Böyle çalışma masası var. Ders çalışıyorlar. Şöyle göstereyim. Böyle kaplanı var, çöpü var, tableti. Aşağısında da ders çalışıyorlar. Şunların ikisi boya. Yani haberiniz olsun. Bu da sandalyesi. Burada da kardeşlerimin yatakları. Ama böyle tek tek göstereceğim böyle. Şöyle. Ee, zürafalı ayıcıkları var. Bak şu tablo. Şöyle göstereyim. Bir de yakınlaştırayım. Tablosu. Şunlar da tablosu. Perdesi. Ay havalar da çok güzel ya. Böyle de bir tane daha perde var. Şöyle balkonu da biraz göstereyim. Bir dakika şöyle yapayım. Bu da balkonu. Bu da tablosu. Şöyle. Bunlar da kamera bulanık gösteriyor. Hemen silelim. Hı. Gene bulanık gösteriyor. Bir dakika. Tamam. Böyle televizyonu var. Kardeşlerim böyle film izliyor. Bunu bilmeyenler var. Yani bilmeyenler var. PlayStation. PlayStation. Aa, bulanık gösteriyordu. Güzel oldu. Tamam. Şunu düzeltelim. Oyuncaklar var. Çekmeceli oyuncaklar. Bunlar da ee, böyle annem buranın içine yemekler koyuyor. Dolap. Burası yani dondurucu bunun adı. Böyle dolap var. Çok güzel. Ve ayıcıkları var. Aynen. Şimdi tekrar göstereyim. Böyle. Işık, böyle yıldızlı ışık. Böyle seksekli halı böyle oynuyorsun. Arkadaşlar üstelik böyle arabayla böyle oynayabiliyorsunuz. Sadece seksek değil. Oynayabiliyorsunuz. İşte odası böyle. Eğer dokuz yüz abone gelirse salonu göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.